Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saatleri öğreniyorum. Beraber bu saatleri yapacağız. Şimdi saatlerin kurallarını öğreniyoruz. Birinci, önce kısa olan kol akrebe e, bakıyoruz. Yani buraya. İkincisi, sonra uzun olan kol yelkovana beşer beşer sayıyoruz.
Yelkovana bakıyoruz.
Yelkovana bakıyoruz ve beşer beşer sayıyoruz.
Ve hı hı.
Şimdi örneğini yapacağız.
Evet, o saat kaç bakalım.
Saat kaçmış? Şimdi ilk önce akrebe bakıyorum. Ee, e, saat üçü geçiyor.
Hı hı. Dörde henüz gelmiş mi?
Hayır. Dörde henüz gelmemiş.
O zaman üçü geçiyor.
Üçü geçiyor. Şimdi üçü e, di, e, uzun olan yelkovana bakıyorum şimdi de.
Kaç geçiyor?
Yelkovan e, şimdi bulmak için kaça?
Dokuzu gösteriyor değil mi yelkovan?
Evet, yelkovan dokuzu göster. E, bulmak için şeyini beş ile çarpıyoruz. E, dokuz kere beş kırk beş.
Yani saat kaçmış?
Yani saat üç
Üçü.
üçü kırk beş geçiyor.
Hı hı.
Şimdi sabah saatimizde e, ne olduğuna bakıyoruz.
Saatin kaç olduğuna bakıyoruz.
Saatin kaç olduğuna bakıyoruz. Çatal, e, yelkovan uzun olan, e, akrep ise kaşık olan, kısa olan. Şimdi ilk önce akrebe bakıyoruz. Akrep dokuzu gösteriyor.
Dokuzu geçiyor.
dokuzu geçiyor. Yani e, kaç geçiyor?
Kaç geçiyor?
E, beşi beş ile e, çar, çarpıyoruz.
Beşi çarpıyoruz.
E, beş kere beş yirmi.
Saat dokuzu.
Saat dokuzu yirmi beş geçiyor.
Şimdi saat kaç?
Um, on onu geçiyor. beş ile beşi yeniden çarpıyoruz. beş kere beş yirmi beş az önceki gibi. Yani onu yirmi beş geçiyor.
Peki şimdi saat kaç?
Kaçmış?
sekizi geçiyor.
Kaç geçiyor?
sekizi şimdi altıyı beş ile çarpıyorum. altı kere beş otuz.
Yani
Yani <clears throat> sekizi otuz geçiyor.
sekiz buçukta diyebiliriz.
Evet.
Evet, saat kaç?
Saat
Önce akrebe bakıyoruz. Yani kaşığa.
saat evet. Kaşığa bakıyoruz. Saat beşi geçiyor. Kaça geçiyormuş? E, şimdi çatala yani yelkovana bakıyoruz. E, on ile beşi çarpıyoruz. on kere beş elli. E, beşi elli geçiyormuş.
Saat kaç?
E, saat on biri geçiyor. Bakalım. iki ile beşi çarp.
İçinden çarp. Sadece kaç geçtiğini söyle. on biri.
Ha, on biri on geçiyor.
Saat kaç?
on biri e, otuz geçiyor.
Hayır.
otuz geçme. Ay otuz beş geçiyor.
Hı hı. Saat kaç?
Um, ikiyi um, elli beş geçiyor.
Saat kaç?
Um, biri yirmi beş geçiyor.
Saat kaç?
Üçü yirmi geçiyor.
Saat kaç?
Saatimiz dokuzu on beş geçiyor. Buna dokuzu çeyrek geçiyor da diyebiliriz.
Saat kaç?
Ee, saat tam on iki.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.